Arkadaşlar merhaba. Hepinize yağmurlu bir İstanbul'dan merhabalar. Bakın çiçeklerimi yağmur yıkasın diye Nisan yağmuru kenara aldım. Hele bu begonyam çok güzel oldu. Bakın bundaki güzelliği arkadaşlar. Kışın da kurumadı bu. Ceylan gözlüm. Bu da çok güzel oldu. Renkleri harika. Bunlar yıkanıyor arkadaşlar. Bunlar da daha yeni tomurcuklar. Tomurcuk halinde. Arkadaşlar bir de size şunu göstereyim. Bakın ben biber fidesi ektim. Onlar da çok güzel oldu. İnşallah büyüyecek. Ekeceğim onları da toprağa. Hayat artık çok pahalı biliyorsunuz. Balkonumuzda sadece çiçekler değil, sebzelerim de olsun istiyorum. Bunun rengi de çok güzel arkadaşlar. Bunu nasıl, bu beyaza dönüktü. Bunun ortasına pembe çiçek koydum. Bu da böyle dönüşüm yaptı. Ebruli oldu. Arkadaşlar bu da yeni köklediğim çiçeklerim, sardunyalarım. Onlar da tuttu. İnşallah çiçek açınca da gösteririm sizlere. Bakın arkadaşlar, kasımpatı da kökledim. Onlar da tutacak. En sonda neyi gösteriyorum sizlere? Daha güzel çiçeğim. Bakın arkadaşlar. Çok güzeller. Mis mis. Balkonumda sanki parfüm şişesi var. Çok güzeller. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.